Merhaba arkadaşlar.
Oyunumuz ile karşınızdayız. G Y M Simulator iki bin yirmi dört oynuyoruz Ege Cumhuriyet.
Bir daha söyle kardeşim.
G Y M Simulator iki bin yirmi dört.
Simulator, evet.
Simulator. Evet, Simulator arkadaşlar.
Evet, Simulator'ı oynuyoruz arkadaşlar.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Emekli.
Uh, can you tell me how can I get to
Oyunumuzda spor salonu açıyoruz arkadaşlar. Havuz, sauna. Burada parayı bulacağız inşallah. Güzel bir oyun. Oyunda yapım aşamasında zaten erken erişimde ekranda gördüğünüz gibi daha çok özellik gelecek. Biz bugün ilk bölümüyle buradayız. Hemen
Gerçekte bulamadık arkadaşlar parayı. En azından oyununda bulalım diyoruz.
aynen.
Para için neyini verirsin?
Hemen şuradan bir aldık.
Satalım. beş bin dolar aldık gitti.
İsmi ne olacak kardeşim?
İsim çok çalış.
Çok çalışılmaz kardeşim. Z B.
Ha. Zek ve Barış diyorsun.
Z B Fit.
Evet, bit.
Fit.
İngilizce'de iyi yok ama sen bilirsin. Neyse.
Yok mu? Kardeşim ben İngilizce bilmiyorum ki. Bilseydim
Neyse tamam tamam. Bir şey olmaz.
yaptım oğlum, öyle şey olmaz bizde.
Fit.
Genişlik nasıl yapalım?
Evet abi.
Şöyle büyük olsun.
Genişlet genişlet.
Boyut da şöyle olsun. Z B Fit. Her türlü fitlik bizde.
Evet.
Baba şimdi bak içerisi çöp dolu. Soyunma odası satın alacağız kardeşim. Spor salonu. Dur lan. Mağaza. Kanka iki tane ekipman al diyor. Bir bench press alıyorum. Bir dumbbell press alıyorum. Soyunma odası al diyor kanka. Bir, iki, üç, dört tane soyunma odası aldım. Çöp al diyor. İki tane çöp aldım. Tamam, biliyorum ben neyin ne olduğunu.
<laughs>
Şimdi baba. Hop, hop. Hoppa. Hoppa.
Bisikletsiz olmaz arkadaşlar.
Bisiklet olur. Olmazsa olmaz kardeşim. Olmazsa olmaz. Hop. Şunu da şöyle. Bunu da şöyle camın kenarına koyalım.
Şap şap koyuyoruz.
Hoppa. Var mı daha gelen? Pişt, Emmoğlu. Reklam verelim mi?
Ver.
Reklam verelim arkadaşlar.
on saat reklamdayız.
Gel. Gel ablacığım gel.
Gel, gel, gel.
Gel. Salona gel.
Ucuzluk, ucuzluk.
Sal- salona gel. Böyle salon bulamazsın.
S B Fit.
Z B Fit batıyor herhalde arkadaşlar.
<laughs> İki müşterimiz var.
Gelen giden yok. Bu. Şuralar bir açılsa kardeşim.
Bura ne kardeşim, sorması ayıp olmasın.
Kanka e, buralar şey vitamin var.
Vitamin var.
Ben daha önce birazcık oynadım. İşi çözeyim diye. Ha, alet bozulmuş.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ya da yani
Bu aleti niye böyle yaptınız abla ya? Ayıp ama vallahi ayıp. Bakayım, evet çok güzel.
Haklısınız hocam.
Kaldırıyoruz evet. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Bakayım. Hayır hayır olmaz. Yanlış yapıyor. Bak baklava böyle açılmaz. Bak şöyle olacak. Şu hareket bu. Bu böyle yapıyor. Olmaz.
Evet.
Sen kalk git. Senden bir şey olmaz. Geleceğim mi bak, sende spor lazım sana. Kardeş.
Yok abi, bu çok sporluk günü.
Lan gel, gel. O zaman. Aa bak şu sporcu kardeşim.
Gel, gel abi. Gel abicim, gel abi.
Bak salon burası. Ucuzluk ucuzluk.
Gel.
Gel. Gel baba. Nereye gidiyorsun lan?
Gel. Abi, abi gel ucuz.
Yürü yürü. Yürü. Keltoş. Şuraya da reklam verelim abi.
Lan paramız bitti be.
Ya abla aletleri niye toplamıyorsun ya? Ya yemek kilitli diyor kanka. Neresi kirli? Güzel. Yok mu gelen?
Gel abicim, ucuzuz ya. Gelin işte.
Allah Allah. Saat on iki oldu ya.
Ya arkadaşlar.
Günü,
Balığın en kurnaz satıcısı. O yüzden dört buçuk aydır siftah yok.
günü kapattık arkadaş ya.
Oyunda bile başarılı olamıyoruz. Bu nasıl bir hayat böyle?
Dün içerisi müşteri kaynıyordu ya. Ya bak Allah aşkına bak, bıraktığı yere bak. Ya, pislik herif ya.
<laughs> Pis herif.
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar ya, verdi.
Kardeşim reklam meklam verdin mi? Batıyoruz şu anda arkadaşlar.
Batıyoruz vallahi batıyoruz.
Galiba. Batıyoruz galiba Serdar. Batıyorum lan!
Batıyoruz.
Semtteki
Şuraya da verelim ya. Parayı reklamı harcadık abi. Yok böyle bir şey.
dokuz yüz elli dolarımız kaldı sadece.
Arkadaşlar burası spor salonu, gelmek isteyen var mı? Aa bak şu gelecek herhalde, kayıt olacak.
Biraz yürüsek nasıl olur?
Adam yürüyor gelmiş yerini. Allah biri kokuyor. Kim kokuyor lan salonda? Salonda koku istemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kokanlara bu şekilde parfüm sıkıyoruz.
Evet.
Deodorant mı parfüm mü neyse artık.
Yani ne alaka onu çözemedik ama maalesef. Aha geliyor. Hoş geldin.
Oo,
Geliyor. Hoş geldin.
oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Karı koca herhalde bunlar. Ha bu da erkekmiş, pardon.
Erkek lan bunlar oğlum.
Standart üyelik, buyur abicim, hoş geldin. Hemen sporumuza geçelim.
V I P vereyim mi ablama V I P? Yok standart.
Standart. Tamam, o da
Maşallah maşallah. İkiz ikiz geliyorlar ha.
maşallah. Gene arttı ya.
Maşallah maşallah.
Vihide, Vihide ablamız.
Merhaba merhaba.
Kardeşim, gene ne sapı?
Aha lan sapık var dur. Şşt, kardeş. Gel, gel yürü.
Ay amına koydum seni. Heh.
Gel çık git lan. Çık git gel bunlar. Yürü. Vurma. Pezevenk ortası. Gelmiş burada artistlik yapıyor bize. Şerefsize bak ya. Sil abi sil dükkanı. Başka neresi kirli? Başka?
Evet arkadaşlar, sapıkları vurarak uzaklaştırıyoruz bu arada.
Evet. Kafasına indiriyoruz arkadaşlar. Merhaba abla. Merhaba. Güzel abi. Aferin. Güzel. Güzel spor yapın.
Sapıklığa izin vermiyoruz ama biz kendimiz yapıyoruz yani <laughs> arada bir şeyler.
Evet, evet aynen aynen. Buraya gelenlerin hepsi müşteri kardeşim. Müşteri veli nimettir kardeşim.
Evet.
Gel arkadaş gel. Abla sen niye moralin bozuldu? Vurduk gönderdik ya ablam, daha ne istiyorsun ya?
Yok mu gelen arkadaşlar? Kapatacağız. Salonu kapatacağız. Burada bir sürü alet aldık size ya. Yapmayın böyle ya. Vurayım mı lan? Neyse. Müşterimiz. Aa sapık varmış. Gel.
Heh.
Yürü.
Yürü git lan.
Çık lan can. Çık git. Bir de düş.
Git o kolları temizle öyle gel.
Bir de zaten hayrı yoktu ya.
Pis herif.
Sende de bir şeyler çıkabilir. Sen daha iyisin.
<laughs> Sen de biraz şüphelendik yani.
Sen de şöyle nasıl kaçıyor bak şerefsize bak. Evet ablacığım. Siz, siz, siz devam edin ablacığım.
Polise vereceksin. Evet ablacığım ne yapıyorsun?
Çok çok güzel. Senin nasıl bir hareket o?
Evet abla.
Spor, evet. Spor yapıyor arkadaşım.
Neyse yapsın.
Bitti mi spor? İyi günler efendim. İyi günler. İyi günler. İyi günler kardeşim. Ne yaşadık? Paramız geldi. Ama salon kirli diyor. Salon kirliymiş kardeşim.
Ya leş gibi terlerini atıp atmışlar.
Böyle olmaz ki ya. Vallahi böyle olmaz ya. Abla sen ne yapıyorsun abi? İyisin değil mi? Vallahi vururuz kafasına göndeririz.
Evet. Vurmak bizim işimiz arkadaşlar.
Her türlü. Aa müşteri gelmiş.
Gel abim. Gel abim. Hoş geldin abim.
Ne, ne istiyorsun abla?
Gel.
Ne vereyim? Standart.
Haaland abim ya.
Evet sen ne istiyorsun? Seni göremiyorum. Sana da bir standart vereyim mi?
Standart. Hadi bakayım.
Sen de geç. Size ne verelim abla?
Kanka kaç müşterimiz olduğu yazmıyor değil mi?
Yok kanka o yazmıyor. O evet bir aslında eksik o. Bir temizlikçi mi alsak ya? Ama bizi ilgilendirmiyor ya. Şimdilik ilgilenin.
Temizlikçi alabiliyor muyuz?
Birinci seviyede alabiliyoruz.
Alalım bir tane. Çalışan.
Çalışana yok lan o da üçüncü levelmiş. Daha ikinci leveldeyiz kanka. Pislik var mı lan burada? Ne maşallah maşallah. Yapın sporunuzu yapın.
Abicim yeni yeni şeyleri çöpe attırıyorsunuz ya.
Vallahi ya.
Bir fakire makire verin hiç olmazsa buraya atıp atıp gidiyorsunuz.
Evet çok güzel. Evet. Güzel. Vücut çok güzel. Evet. Arkadaşlar şu hareketi de binebilirsiniz. Salon boş ya. Salon boş.
Gel ablam, ablam.
Sporcu lazım arkadaşlar. Spor salonu yeni açıldı. Z B Fit. Fiyatlarımız uygundur.
Gel abim, gel, gel abi.
Ya gel, gel gelmezsen gelme. Arkadaşlar gelen giden de yok ya. Bugün kesat geçiyor kanka. Adınız. Ama böyle olmaz ki abi. Niye buraları kirletiyorsunuz ya? Allah Allah. Koskoca Mac şey aman Z B Fit sahiplerinin yaptıkları işe bak ya.
McFit ne alaka oğlum? McFit bizim düşmanımız şu an.
Ne bileyim a, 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 aklıma o geldi. Dünyanın en büyüğü oğlu ya kardeşim. Türkiye'nin yani. Dayı çık oradan. Allah aşkına bak attığı yere bak pislik herif. Pislik pislik. Vuracaksın kafasına iki tane. Göndereceksin aklı başına gelsin.
Heh. Seviye açıldı kanka.
Ne açıldı lan?
Ba- barbar. Ama önce bir müşteri alalım dur.
Ne bak?
Şu çalışanımızı bir alalım. Çalışanı. Kardeş sen gel.
O orada bir kim o?
Sen de gel.
Tuğkan diyor.
O Tuğkan kanka Elnay var ya.
Aa, temizlikçi yapmışlar arkadaşlar.
A, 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 hayır.
Sen kimsin dedi.
Adamı işe alacağız. O bile şey yani sıkıntılı bir durum.
Aa.
Ya.
Allah Allah.
Allah. İyi iyi dükkan. Aa kardeşim elemanlar gelmiş. Hop. Bir dakika bekleyin efendim. Bir dakika. Sen ne istiyorsun? Protein tozu istiyorlar. Makineyi dolduramıyorum kanka. Heh.
Doldurdum işte.
Hop al abim. Hop al ablam. Abi abla karıştı. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Maşallah maşallah. Salonumuz çok temiz arkadaşım.
Maşallahımız var arkadaşlar.
Şunu da kapatalım kapımızı.
Nazar değmesin. Bir anda işler açıldı. Ben de şaşırdım.
Bir, bir, bir anda açıldı vallahi içerisi. Abla bak senin spora ihtiyacın var ya. Gelip gelip geçiyorsun ya. Tamir et yavrum onu. Aa, kokma. Hayır. Yine kim kokuyor ya?
Leş gibi kokmuş ya.
Sizin kaydınız var mı beyler? Aa zenci abi.
Eyvallah, hoş geldin abi.
Açıldı işler ya.
Gel abim, iş adamı yok bu arada.
Tamam V I P almıyor.
Olsun.
Temizleyin şuraları. Temizleyin. Temizleyin oğlum.
Bunu işten atalım. Ben bu adamı çok seviyorum.
Abi sen niye kokuyorsun ya? Gel buraya ya. Kadar var. Evet güzel. Güzel.
Güzel abicim. Biraz daha şöyle sağdan.
Evet. Den, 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 dengeli.
Biraz da soldan. Şimdi ablacığım tamam.
Siz nereye gidiyorsunuz? Evet.
Evet. Bir güzel yapıyor.
Ya bu, bunların hiçbiri spor yapmayı bilmiyor ya. Böyle şınav mı çekilir abi? Şu, nasıl bir şınav pozisyonu? Allah. Yani şerefsiz kokuyor yine. Siz niye kokuyorsunuz kardeşim? Bir de bayan olacaksınız ya. Ne istiyorsun? Pilav.
Ama olsun. Şimdi bu arkadaşı götüreceğiz. Uyutacağız arkadaşlar. Sonra bu bölümü burada bitireceğiz.
Evet, evimize gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda kırk metremiz kaldı.
Git git gitmiyor. Yanlış yerden geldik.
Yanlış yerden girdi. Evet, parkın içine girdi ev diye.
Adam gezmek istedi kardeşim. Belki niye öyle diyorsun? Hop hop hop. Allah Allah. Ha şurada. Bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar köpek.
Aha, köpekleri alabiliyor muyuz?
Alıyoruz kardeşim. Bak burada Rıfkı var.
Sahiplen bakayım.
Sahiplenelim. Rıfkı.
Evet.
Rıfkı. Rıfkı. Rıfkı olduk değil mi?
Evet.
Rıfkı bizim artık kanka.
Ana, Rıfkımız oldu.
Merhaba Rıfkı. Gidelim. Ne oluyor lan? Oğlum. He.
Çok güzel.
Evet.
Oğlum saat üçe geliyor. Adam uyusun hadi lan bir evi varsın.
Otur komutu ver diyor kanka. Otur oğlum. Biz eve gideceğiz.
Rıfkı eve gelmiyor mu?
Yok kanka, Rıfkı spor salonuna gidiyor. Koruyor.
Hmm.
Rıfkı salonda bekliyor. Evet arkadaşlar.
Evet, evimiz burası.
Evimiz burası. İşte bir yatağı var. Bir şurada sandalyesi var. O kadar. Evet. Burada bir bölüm bitirelim.
Bitirelim arkadaşlar.
İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu
Ee,